Aydın Boysan bir kitabında anlatıyor. Havaalanında bir taksiye bindim. Taksi sağ şeritte yol alırken park halindeki siyah bir araç aniden önümüze çıktı. Taksi şoförü sert bir şekilde frene bastı ve diğer arabaya çarpmaktan milim farkla kurtuldu. Daha sonra siyah arabadaki sürücü camdan başını çıkarıp bağırmaya ve nahoş sözler söylemeye başladı. Taksi şoförü ise ona gülümseyerek içten bir el sallayarak yoluna devam etti. Taksi şoförüne sordum. Neden böyle bir şey yaptın? Adam az daha arabanı mahvedip ikimizi de hastaneye yollayacaktı. Taksi şoförü şöyle cevap verdi. Pek çok insan çöp kamyonuna benzer ve içleri dolu bir şekilde dolaşırlar. İçleri kin, nefret, öfke ve hayal kırıklıklarıyla doludur. Ve çöpler biriktikçe bu çöpleri bırakacak bir yer ararlar. Bazen sizin, bazen bir başkasının üzerine bırakmaya çalışırlar. Dolayısıyla kişisel almayın, gülümseyin ve yolunuza devam edin. Onların çöpünü alıp evinize, işinize veya sokaktaki diğer insanların üzerine atmayın. Başarılı insanlar çöp kamyonlarının günlerini mahvetmesine izin vermezler. Çünkü hayat sabahları pişmanlıklarla uyanmak için çok kısa.